Yılların bir yemeğimi güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç. Geç hemen şimdi. O'yes İnşaat yıllardır destekleyen.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Dün çekimini yaptığımız yer, evin çekiminde mikrofonumuz azizlik yapmamış ama sosyal tesisleri tanıtırken, sahili tanıtırken maalesef mikrofonumuzda ufak bir sıkıntı olmuş. Onun için tekrardan geldik. İlaveten sadece sosyal tesisleri çekip sonra da evin çekimini, dünkünü montaj yapıp sizlere e, aksedeceğiz. Evet, muazzam bir yerdeyiz arkadaşlar. Muğla Bozbük'teyiz. Akbük'e sınır. Akbük'e hemen hemen bir on beş dakika arabanızda mesafeyle dokuz kilometre. Gerçekten Maldivler gibi bir yer. Ee, sosyal medyada ya da Google'da taratırsanız işte Haydar Koyu diye, Türkiye'nin Maldivleri diye, hemen orası da şurada çok yakında. San Paulo plajı çok yakında ama sizin sitenize ait özel şu gördüğünüz efsane sahil var arkadaşlar. Böyle bir yer olamaz ama her şerde bir hayır vardır. Dün deniz çok dalgalıydı. Bugün de muazzam çarşaf gibi çok daha güzel bir drone görüntüsü aldım. Eminim keyifle seyredeceksiniz. Zaten site yıkılıyor arkadaşlar. O kadar güzel. doksan dönüm içinde üç yüz elli tane konut var arkadaşlar. Ve aidatlarımız beş bin dört yüz lira. Ama siteyi gerçekten yani bal dök yala, o kadar temiz. Evet, buradan şöyle yukarıya çıkalım. Hemen size sahilden merhaba dedik. Ender abi çok uzaklaşınca sanırım herhalde mikrofonda o zaman bir sıkıntı yaşıyoruz. Ee, benle mesafeyi yakın tut derim. Bakın burası şimdi e, yaz sezonu açılıyor arkadaşlar. Her yerde harıl harıl e, peyzaj çalışmaları, çimenler, yeşillen, yeşillemeler, her şey yapılıyor. Şurada çok güzel bakın böyle bir alan var. Buraya masa sandalye atıyor, atıyorlar. Akşamleyin burada balığınızı e, yiyerek böyle sahilin keyfini çıkartabilirsiniz. Buralar hep güneşlenme alanları, şemsiyelerin olduğu yerler arkadaşlar. Hemen şurada, burası aynı zamanda otel konsepti arkadaşlar. Hani Akbük'te tanıtıyorum ya, termal otel var orada. E, termalde ev tanıtıyoruz. Orada kat malikleri de var. E, burası kat mülkiyetli, iskanlı, size ait özel tapu, böyle devre mülk falan filan değil. Direkt mal sahibi olacaksınız. Ama kullanmadığınız zamanlarda işte yönetimle anlaşaraktan evinizi kiraya da verebilirsiniz arkadaşlar. Size tanıttığımız ev zaten dört artı bir tam müstakil, full eşyalı müstakil villa arkadaşlar. Önünde çok güzel otopark alanı da var. Ee, daha sonra orayı seyredeceksiniz. Hemen şimdi burası otel konseptinin olduğu alanların sosyal tesisleri. Şurada mini bir aqua parkımız var. Hemen orada böyle mini bir golf sahası var.
Burada geceleyin eğlencelerin düzenlendiği böyle bir e, parkur e, pist alanı var arkadaşlar. Böyle stage yapmışlar. Canlı müzik, şarkı vesaire. Mini barı var. Hemen burası restoran alanı, alakart ya da açık büfe var. Burada sistem bildiğim kadarıyla hani bileklik diye bir şey var. Bileklik satın alabiliyorsunuz. Misafirlerinize satın alabiliyorsunuz. Yemekli, yemeksiz, içkili, içkisiz vesaire o tarzda bir sistemden ev sahibi olarak siz de faydalanabiliyorsunuz. Eğer sadece ben sahili kullanmayacağım derseniz. Onun da bilgisini verelim. Onu yönetimle görüşüp halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şuradan bir e, Ender abi bir durdur. Evet, e, şurayı bir gösterelim dedik de Ender abi onun için durdurttum. E, vallahi görüyorsunuz böyle kartpostal gibi. Bak böyle Ender abi fotoğrafımı çek ya. Vallahi <laughs> tam böyle resimlik müthiş bir yer. Burayı bir tanıtalım dedik. Hani böyle sallama iş yapmayalım. Sonuçta evimiz dört artı bir müstakil full eşyalı. E, dokuz buçuk milyon lira e, arkadaşlar evimizin değeri. Pazarlık payımız var tabii ki. Şimdi burada dedik ki işte akşamleyin eğlencelerinin olduğu canlı müzik e, vesaire vesaire. Burada mini bir barımız var. Gölgelenme alanları var. Buraya tabii ki masa, sandalyeler, her şey atılıyor. Çok güzel ahşap dek yapmışlar. E, birkaç kere gelmişliğimiz var burada. E, çok güzel de gerçekten e, eğlenceli anlar burada yaşayabilirsiniz. Hemen buradan da havuza da geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan havuzun olduğu tarafa da geçelim. Bakın bu sitede sanırım ya dört ya beş tane bu tarzda böyle büyük havuzlar var arkadaşlar. İşte sitenin bizim evimizin önünde de çok güzel bunun kadar büyüklükte harika bir havuz var arkadaşlar. Eğer hani denizde değil de havuzda vakit geçireceğim derseniz evinize hemen hemen bir on beş yirmi adım yürüme mesafesinde. Evet, mini marketi, ondan sonra resepsiyon alanı, yönetim binası, altta restoranlar, kafeteryalar, barlar, her şey mevcut arkadaşlar burada. Vallahi yok yok. Ben bayıldım. Bilmiyorum, böyle yerleri sevenleriniz illaki çok oluyor. Eşinizi, çocuklarınızı, büyüklerinizi gönül rahatlığıyla bırakıp gidebileceğiniz ve onların da hiç canının sıkılmayacağı beş yıldızlı otel konseptinde kat mülkiyetli size ait bir ev olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aidatlar beş bin dört yüz lira dedik ama yani şöyle bir tesisler ve inanın gerçekten kartpostal gibi yerlerde bir tane pislik yok. Özellikle sitemizin olduğu yerde inanılmaz çalışıyorlar. Vallahi ne, ne diyeyim yani, şurası işte alın artık Bodrum'a yaklaştık. Muğla, Muğla'dayız bir de, Aydın'da değil. Bizi de Akbük'ü de zamanında Muğla'dan çıkarıp Aydın'a e, bağlayanları da şiddetle <laughs> kınıyoruz.
Ay, Aydınlı olmak kötü mü? Hayır değil. Ama bir Muğlalı olmak da vardı yani şimdi. kırk sekiz plakayken niye seksen sekizde kırk, sıfır dokuza geçirmişler anlamış değilim ama Didim'in sahil şeridi ufak diye Akbük'ü ilave etmişler oraya. Bakın burada çok güzel e, alakart menü çıkıyor. E, ta, <laughs> tabldot diyecektim. <laughs> Neyse tabldot da çıkıyor. Siz anladınız artık onu. Burada da bakın çocuklar için oyun alanları var. Mini golf sahamız hemen orada. Aqua parkımız orada. Sen sıkıldınız, sahilde yürüyün, hemen ilerlerde sitenin dışında başka sahiller de var. Marketler mevcut arkadaşlar. Canınız sıkıldı, Akbük'e on beş dakikada inin. Salıköylü pazarında alışverişinizi yapın. Ee, bu güzel sitede, doğada, sahilde günün keyfini çıkartın. Haydi evimizin içine. Evet arkadaşlar, sitemizin girişinden hemen sınırdan sahile çıkış yerindeyiz. Çok güzel böyle gördüğünüz gibi parke taşlarla e, yollarımız yapılmış. Otopark alanları var. Resepsiyon yönetim binası hemen burası arkadaşlar. Dediğim gibi yarın bir gün işte bileklik kiralamak isterseniz, e ondan sonra tesislerden biz de faydalanacağız ekstra ödeyerek derseniz onlardan da faydalanabiliyorsunuz. Şimdi buraya da böyle çok güzel kartlı sistem yapmışlar. Hani site sakinlerinden hariç başkaları da hani buradan girip de hop sahile kaymasınlar diye burada böyle bir bar yapılmış. Kartlı sistem sanırım. Onu da yönetimden alıyor ev sahipleri. Okutaraktan geçiş yapabiliyorsunuz sahilin olduğu tarafa. Biz nereden giriş yaptık abi? Şu taraftan yaptık. Yukarıdan zaten drone görüntülerinde nefesiniz kesecek. Ya ben bayıldım ya. dokuz buçuk milyon lira bakın Bodrum'da böyle bir sitenin içinde yani yirmi yirmi beş milyondan otuz milyondan aşağıya zannetmiyorum böyle bir yer alabilirsiniz. Değerlendirin. Gerçekten değerlendirin. Harika bir ev, harika bir konum, müthiş bir site ve sosyal tesisler. Ender abiyle birlikte şöyle bir yürüyelim sitemizin, artık şu an sitemizin içine giriş yaptık o barla, bariyerlerin olduğu yerden. Bakar mısınız? Hurma ağaçları, palmiyeler, keçi boynuzu, begonviller, muazzam bir peyzaj var. Her şey bakın A'dan Z'ye böyle tıraşlanmış, tertemiz olmuş. Çimenlerin güzelliğine bakın ya. Ali Sami Yen gibi yemin ederim. Tertemiz, yemyeşil. Burada bir iki artı bir daireler var, dubleksler var. İşte bitişik nizam villalar var, forlexler var, tekliler var. Var da var. Her zevke göre, her bütçeye göre burada evler var. Buranın en büyük evi sanırım şu bir Rus, Rus iş adamının da bu. Bu komple bir villa arkadaşlar. İnanılmaz büyük. Evet.
Bakın örneğin ev sahibimizin pergolesinde bir sıkıntı olmuş. Ahşap bel vermiş. Hemen site yönetimi tak arkadaşlar oraya bir şey tedbir almışlar. Olay yeri müdahale. Bunlar dairelerimizin olduğu yerler arkadaşlar. Sanırım Kemal Bey de bu az ilerideki evlerden birini almıştı. Bunlar hep Forlex arkadaşlar. İki önde, iki arkada dört tane e, villa var. Oralarda da var. Hani böyle dairede ararsanız var ama şu anki bizim hedefimiz o güzelim dört artı bir villayı tanıtmak sizlere. Evet. Evimizin içine artık geçebiliriz. Görüşürüz. Şöyle arabayla da e, çıkarken dedik bir çekim yapalım. Hemen şuradan size yönetim binasının olduğu yeri bir göster. Pardon. Nizamiye girişinin olduğu yeri gösterelim. Bakın sitenin yani peyzaj işlerini yaparken yani ustalar çalışırken altlarında traktörleri, bütün tesisatları, her şeyi var. Hemen şurası Nizamiye arkadaşlar. Sok içeriye Ender abi. Hemen şurası bakın Nizamiye. Buradan güvenlikten geçiyorsunuz. Misafiriniz de gelirse isminizi ve veriyor. Aracınızın plakası kaydediliyor. Oradan geçiyorsunuz. Evet. Bu çuvallar falan işte hep böyle kesilen otlar vesaire, onları topluyorlar. Bildiğiniz yani Akbük'ün hatta Didim'in her yerin yollarından daha güzel yollar var. Burası Kaplankaya'ya da çok yakın. Six Sense diye geçiyor. Yani Türkiye'de alabileceğiniz sanırım en pahalı evlerin olduğu yer. O Kaplankaya Six Sense. Yani o da Bozbük'te arkadaşlar. Düşünün artık nereden bir ev alacağınızı. Evlerimizde bakın böyle. Hemen bir, iki, üçüncü sıradaki evimiz bizim villamız. Çimenlere bakar mısınız? Tertemiz yapmışlar. Hemen buradan da geliyorsunuz. Hop evimiz bir, iki, üçüncü müstakil ev. Evet, gördüğünüz gibi de bakın otopark alanımız, şu gördüğünüz öndeki otopark alanı da bize ait. Evet, dünkü çekimimi şimdi buraya montaj yapacağım. Farklı kıyafetle. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, evimizin girişine geldik. Hemen döndükten sonra dördüncü sıradaki evimiz bize ait arkadaşlar. Pardon, üçüncü sıradaki. Gördüğünüz gibi yollarımız böyle. Aracımızı hemen buraya park ettik. Bize ait otopark alanımız burası arkadaşlar. Herkesin bir araçlık böyle otopark alanları villaların önünde var. Güzel bir bahçe alanımız var. Böyle devam ediyor buraya kadar. Ana giriş kapımız hemen böyle. Üstünde çok güzel ceviz böyle ağaçlarından pergole yapılmış. Gayet hoş bir girişi var. Şöyle bir devam edelim Ender abi.
Ben gitgide konuşma yeteneğimi kaybediyorum ha. <laughs> Evet. Evimize hoş geldiniz. Burası e, dediğim gibi dört artı bir full eşyalı olarak böyle geliyor arkadaşlar. Giriş katımız burası. Yukarıda terasımız, aşağıda da üç tane yatak odamız var. Ama burada aç, açık mutfak, salon ve bir yatak odam var arkadaşlar. Ender abi önce şu yatak odamızı bir tanıtalım sana zahmet. Şöyle ben bir öbür taraftan çıkarız. Buradan gördüğünüz gibi böyle çift kişilik bir yatak odam var. üç kapılı gardırop, üç tane de yukarıda dolap alanı var. Buradan da o çok güzel terasımıza çıkıyor. Ben buradan e, deniz manzarasına da hakimim. Evet, senle yer değiştirebiliriz Ender abi. Hop, ben buradan sızayım. Evet, burada da bakın böyle Vestel klimamız mevcut. Çift kişilik yatağımız. Otel konsepti gibi dizayn edilmiş. Evet, burada bir tane V C'miz var. Evimizde üç V C, iki banyo, birisi ebeveyn arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu evler güzelmiş. Ben Kemal Bey'e verdiğimiz evden farklı. O Forlex'ti. Bu tam müstakil arkadaşlar. Bağımsız dört artı bir. Mutfak çok güzel. Ufak gibi görünüyor ama böyle gömme bir mutfak var. Bolcana dolap alanı, tezgahlar, işte set üstü elektrikli ocağımız, bulaşık makinemiz, çama, e, buzdolabımız, her şey mevcut. Burada da çok güzel bakın beş kişilik bir yemek masası var ve salona çok çok rahat sığmış. Burada da bir üçlü bir koltuğumuz, iki tane de berjeri var. Orta sehpamız salona da gayet güzel yakışmış. Burada da on sekiz binlik Vestel klimamız mevcut. Evet. Harika bir balkon alanı arkadaşlar. Sanırım buranın üstüne bir bodrum brandası geçmeniz lazım. Sanırım eskimiş herhalde, çıkarmışlar. Çünkü onları iki üç yılda bir yenilemeniz gerekiyor. Bakın gerçekten çok güzel, çok büyük bir balkon alanı var. Buranın keyfine doyum olmaz. Havuzumuzda, <laughs> havuzumuzda ne oluyor? Uf, kediler birbirine girdi. Hemen şuradan iniyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki merdivenden. Karşıda zaten havuz var. Ve buranın da en büyük havuzu da orası. Çok güzel, çok geniş, büyük bir havuz arkadaşlar. Evet. Şimdi terasa mı çıksak, nasıl yapsak? Aşağıdan yatak odamızı şey yapalım ya. Yatak odasından bahçeye inelim. Evin çünkü mimarisi çok değişik. Gerekirse aşağıdan da eve giriş var. Eğer bu taraftan gelir de park ederseniz buradan da giriş var arkadaşlar. Şöyle bilginiz olsun. Bakın. Buradan bahçenize çıkış alanı var. Gel Ender abi, bak burayı bir göster. Ön tarafta çünkü. Hatta çık. Çık abi.
Çık çık ön taraftaki böyle bahçe alanımızı da gösterelim. Burası arkadaşlar bakın bizim aynı zamanda bahçe bahçemiz. Ve e, şurası da tamamen bize ait. Buraya havuz yapanlar da var gördüm ama çok küçük böyle herhalde çocukları, torunları var. Minik bir havuz yapmışlar. Sanırım geceleyin de girmek istiyor haylazlar. Sizi gidi haytalar sizi. <laughs> Evet, burada ortak banyo alanımız mevcut. Hemen orayı da gösterelim. Bu da güzel bir şey aslında. Aşağıdan havuza gir çık yapmak isteyenler için çok ideal bir çıkış yolu. Küvetli. İşte zamanında buralar hep böyle e, İngilizler, Belçikalılar, Hollandalılar, İskandinavlar diyelim daha doğrusu. E, Ruslar falan çok yatırım yaptılar buraya arkadaşlar. Bu neymiş acaba ya? Burada bir zamanlama şeyi var ama bilemedim. Işıklarla mı, klimalarla alakalı olabilir. Evet. Hemen burada gene çift kişilik bir yatak odamız. İki tane tekli kol, yatak takımı konulmuş. Gardırobumuz mevcut. Buradan gene biraz önce gösterdiğim o balkona çıkış yapabiliyoruz. Hemen gel Ender abi. Burası da diğer yatak odamız. Sen şimdi arka tarafta o kapının oradaki oraya gir abi. Oradaki güzel gardırop alanı var. Hani böyle ne derler artık farklı bir dizayn yapılmış. Walk-in gardırop deniyor ama oradaki banyomuzu da göster. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Burada da dört kapılı güzel bir gardırop var. Burası da jacuzzi'li bir banyo. Cam tuğlalarla ayrılmış. Güzel de böyle bir hava katmış gerçekten. Banyo gayet güzel ve geniş arkadaşlar. Şimdi buradan da biraz önce dediğim gibi, gösterdiğimiz gibi az önceki bahçemize, balkona çıkış yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ender abi şimdi sen kapat yukarıya çünkü terasa fazla merdiven çıkarken baş döndürmeyelim. Evet arkadaşlar, teras alanımıza çıktık. Salondan hemen şöyle bir U şeklinde bir merdivenle yukarıya doğru çıktık. Burada güzel terasta bir mutfak alanı yapılmış. İsterseniz buraya set üstü de koyabilirsiniz. Mini bir buzdolabı da koyabilirsiniz. Gayet güzel lavabomuz da çünkü var. Hemen burada güneşlenme alanı, şezlonglarımız da var. Masa sandalye takımları da var Rattan'ın. Evet, bayağı güzel geniş bir alan var arkadaşlar burada. İstediğiniz gibi değerlendirin. Deniz zaten hemen karşımızda. Denize mesafemiz taş çatlasın iki yüz metre falan arkadaşlar. Şimdi biz yoldan geldiğimiz için arabayla öyle göründü. Ama buradan havuzun oradan hemen yürüyüş yolu var. Dümdüz aşağı iniyorsunuz. Sahile iniyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Konum çok güzel.
Ee, ben ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim. Unuttum vallahi ya. Neyse artık aklıma gelirse alt, <laughs> alt yazı geçerim şimdi. Bayağıdır buradayız gerçekten. Zor bir çekim oldu. Hemen hemen bir üç saattir buradayız arkadaşlar. Bir de bunun montajı vesairesi derken bakın bir evin e, bize şeyi ortalama dört buçuk beş saati böyle bir yerde tabii ki. Normalleri de bir buçuk saat iki saatimizi alıyor. Evet, böyle güzel bir konsept içinde ev arıyorsanız arkadaşlar dört artı bir müstakil full eşyalı muazzam bir site. Zaten gördünüz, anlatmaya gerek yok. Güvenlikli, çoluğunuzu, çocuğunuzu, eşinizi, ailenizi, annenizi, babanızı rahatlıkla bırakıp gidebileceğiniz, gözünüzün arkada kalmayacağı muazzam bir güvenlikli site arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her şey var. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun. Bu evle ilgileniyorsanız sol alt köşede numaram yazıyor. Görüşmek dileğiyle, iyi seyirler.